Karşınıza hep güzel haberlerle çıkalım, güzel haberlerle karşınızda olalım. Mutlu bir haberle başlamak istedim çünkü 5 aydır evinde yoktu 14 yaşındaki çocuğumuz. Valla Kadıköy el ele verdi, öyle söyleyeyim. Kadıköy'e buradan sevgiler, saygılar. Çocuk Şube'ye, İstanbul Çocuk Şube'ye sevgiler, saygılar, kolaylıklar diliyorum. Yeni yılın ilk gününde çocuğumuz bulundu. Ama bu alkışlar en fazla da Kadıköy'deki börekçi Hasan Bey'e gitsin.
5 aydır babasının bir türlü ulaşamadığı 14 yaşındaki Yiğit'le ilgili yayınımızın ardından da ihbarlar gelmeye devam etti.
Şu türbenin orada bir hafta önce yatıyordu. Üstü kapalıydı. Müge Anlı'ya bildiririz.
İzleyicilerimiz küçük çocuğun İstanbul Kadıköy'de olduğuna emindiler.
Belediye otoparkının yan tarafında görmüştüm bundan birkaç gün evvel. Günlerce orada hep yatıp kalkıyor. Börekçinin karşı tarafında. Bayağı da orada gördüm yani 10-15 gün yattığını da biliyorum.
İnşallah yakın zamanda, en yakın zamanda buluruz. Müge Anlı'yı bulacağına çok eminim.
9. sınıf öğrencisi için Kadıköy'de yaptığımız araştırmalar devam etti. Aylardır evinden uzakta olan 14 yaşındaki çocuk yayınımızda söz edilen börekçiye uğramıştı.
Sabahları saat 5 gibi dükkanımızı açıyoruz. Dükkanımızı açtığımız zaman karşıdaki banklarda yattığını gördük. Çağırdık, dükkanımızı aldık ve hava da soğuktu. Çay verdik, börek verdik. Sorduk tabii ki nerelisin, ne yapıyorsun, neden böyle de. Moğolistanlı olduğunu söyledi. İsmini sorduğumuzda Yiğit olarak net bir şekilde söyledi bize de.
Güzel haber yeni yılın ilk günü geldi. 5 aydır evinden uzakta olan 14 yaşındaki çocuk bir kez daha Kadıköy'deki börekçinin yanındaydı.
Evet Yiğit, hoş geldin. Polislere teslim edeceğiz seni. Baban seni arıyor çünkü. Müge Anlı'ya çıkmış, televizyona çıkmış. Babana teslim edecekler seni. Tamam mı kardeşim? Evini terk etme ya, bir daha bırakma evini. Tamam mı Yiğit'ciğim?
Kayıp çocuğu bir süre dükkanında ağırlayan esnaf hem ekibimizi hem de polisi aramıştı.
Yiğit'ciğim görüşürüz kardeşim. Tamam.
Güzel haberi verdiğimiz baba Mehmet Poyraz, küçük oğlunu teslim almak üzere ekibimizle birlikte Kadıköy Çocuk Büro Amirliği'ndeydi.
Çok şükür yani kavuştuk oğlumuza. Sözün bittiği yer yani. Hasret bitti çok şükür. Allah bu acıyı hiç kimseye yaşatmasın. Bu sıkıntıyı kimseye yaşatmasın. Kolay bir şey değil yani. 5 ayda ölüp ölüp dirilmek yani. Nerede, ne kalıyor, ne yiyor, ne içiyor, kimin yanında öldü mü, bir şey mi geldi başına. Ne yapacağını bilmiyorsun ki. Hani yani her şey geliyor aklına. Uyku yemiyorsun. Kaç defa rüyalarıma girdi. Sabahın köründe kalkıyorsun. Acaba ne yapıyor, ne ediyor? Atıyorum bir sıcak yemek yerken oğlum bile aklına geliyor ya. Allah'a şükürler olsun. Kavuştuk yani.
Beraber baba oğul takılacağız yine eskisi gibi. Yani hiçbir şey yaşanmamış gibi her şeyi unutup bir kenara atacağız. Sıfırdan tertemiz başlayacağız. İnşallah bundan sonra güzel günler bizi bekliyor Allah'ın.
Peki neredeymiş, nerede kalmış?
Dışarıda kalmış hani anlatmıyor şimdi ama sonra konuşacağız tabii. Onların hepsini çözeceğiz Allah'ın izniyle.
İfade işlemlerinin tamamlanmasının ardından baba oğul küçük çocuğun teyzesinin evinin yolunu tuttu.
Şimdi de teyzesinin yaşadığı yere geldik. Bu müjdeli haberi paylaşacağız. Kendisini karşılaştıracağız.
Teyze Deniz'in kapısını çaldık ve bir ayrılığı daha sonlandırdık.
Merhabalar.
Merhaba.
Yiğit Feyzi bulundu.
Canım. Seni çok özledim biliyor musun? Kaç kere baban telefonda aradı, ulaşamadım. Canım ciğerim, biz hiçbir zaman unutmadık. Çok teşekkür ederim. Bu Türkiye ülkeyi çok seviyorum.
Babası ve teyzesinin ardından bu mutluluğu yaşama sırası Moğolistan'daki annesindeydi. Aylar sonra oğluyla telefon üzerinden bile olsa görüşebilmenin sevinci içindeydi.
Baba,
Merhaba.
Merhaba.
Oğlum neredesin sen ya? Neredesin? İyi misin canım?
İyiyim. Teşekkür ederim.
Seviyorum seni.
Ben de seni.
Bir daha gitme.
Tamam.
Arkanda geniş bir ailem var. Sen tek başına değilsin canım benim.
Yeniden bir aradalardı. Bu anı yaşadıkları için teşekkürleri Müge Anlı'yaydı.
Müge Anlı'nın sayesinde bulduk ya, Müge Anlı'nın sayesinde buldu. Onun gibi çok iyi bir yürekli kadın olduğu için biz bu çocuğu bulduk, anladı.
Çok teşekkür ederim Müge abla. Çok sağ olun.
Hayli endişeli geçen 5 aylık süreç son bulmuş, lise öğrencisi sağ salim yeniden evine kavuşmuştu.
Müge Anlı'ya çok inanıyordum, çok güveniyordum. Hemen bulurdu. En kısa zamanda bulur dedim. Dediğim gibi en kısa zamanda bulduk, bizim eve kadar getirdik. Bizim için çaba harcadığı için çok teşekkür ederim. Müge abla seni çok çok seviyorum. Ben seni hayranıyım. Her gün seni izliyorum.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.